Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün A yüz bir Market'e geldik ve A yüz bir haftanın yıldızlarını inceleyeceğiz hep beraber. Bu indirimler yirmi iki Aralık'a kadar geçerli olacak. Sizler de ihtiyaçlarınız doğrultusunda temin edebilirsiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Haydi şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İçerideki ürünleri incelemeden önce şöyle patates ve soğan fiyatlarına bakalım. İndirime girmişler. Patates on iki lira elli kuruş, soğan da yedi buçuk liraya düşmüş. Öncelikle Bilşah markasının bir buçuk kilogramlık yoğurdu indirime girmiş. Fiyatı kırk dört lira elli kuruştan otuz dokuz liraya düşmüş. Ve şöyle Yörükoğlu markasının tam yağlı beyaz peyniri dokuz yüz gram. Fiyatı yüz yirmi beş liradan yüz dokuz liraya inmiş. Bahçıvan markasının beş yüz gramlık süzme peyniri var. altmış iki lira elli kuruştan elli iki lira elli kuruşa inmiş. Ve Bilşah markasının yüzde üç nokta bir yağlı beş yüz mililitre sütü de indirimde. Fiyatı on yedi lira elli kuruştan sekiz lira doksan kuruşa inmiş. Ahir markasının yarım yağlı beyaz peyniri bir buçuk kilogramlık bir peynir. Fiyatı yüz kırk dokuz liradan yüz yirmi dokuz liraya inmiş. Ve yine Ahir markasının tam yağlı beyaz peyniri var. Bu da bir kilogram. Fiyatı yüz yirmi altı liradan yüz dokuz liraya düşmüş. Yine aynı markada bir indirim görüyoruz. Bu da sürülebilir kaymaklı peynir yedi yüz gram ve fiyatı yüz beş liradan seksen beş liraya inmiş. Ve şöyle iki yüz yetmiş gramlık çedarlı krem peynir var. Fiyatı elli beş liradan kırk yedi lira elli kuruşa inmiş. Ve Torku markasının ısıl işlem görmüş kasap sucuğu var. dört yüz gram bir kangal fiyatı yüz otuz beş liradan yüz on beş liraya inmiş. Şöyle yağ raflarına da bakalım. Yağlarda da indirim var. Orkide markasının beş litrelik ayçiçek yağının fiyatı on liralık bir indirimle yüz seksen beş liraya inmiş. Yine Orkide'nin omega üç sıvı yağı üç litre ve bunun fiyatı da yüz on dokuz liraya düşmüş. Bakliyatlarda da indirimler var. bir kilogramlık basmati pirinç var. Fiyatı elli iki lira elli kuruştan kırk iki lira elli kuruşa inmiş. Ve şöyle Ovadan markasının Osmancık pirinci iki buçuk kilogram fiyatı doksan bir lira elli kuruştan seksen yedi lira elli kuruşa inmiş. Yayla markasının pilavlık ithal pirinci var. iki kilogramlık paket fiyatı altmış dokuz doksandan elli dokuz lira doksan kuruşa inmiş.
Burada da cevizli helva, bademli helvalar var. Fiyatları otuz iki lira elli kuruşa inmiş. Şöyle siirt fıstığı var. yüz elli gram, fiyatı altmış beş lira elli kuruş. Ve şöyle lupolar var, sandviç kek. yirmi dört lira elli kuruşa inmiş. Ve bu da Keyfeli Bek kahvesi. Bu da indirime girmiş. Fiyatı otuz beş doksana düşmüş. Ve Ülker Petibör bisküvi içerisinde üç paket var. Fiyatı otuz altı liradan yirmi yedi lira elli kuruşa inmiş. Ve şöyle bir Şah markasının bir litrelik yağlı sütü de indirimde. Fiyatı yirmi bir lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Seydol markasının bir litrelik tahini indirimli fiyatı yüz on lira.
Buradan alacağım bir şey var.
Şöyle Tat markasının aile paketi var. İçerisinde hem ketçap hem mayonez. Fiyatı yüz yirmi dokuz liradan elli dokuz lira doksan kuruşa düşmüş. Ve şöyle bir Tat markasının üzüm pekmezi sekiz yüz gram ve fiyatı kırk dokuz lira doksan kuruş. Altunsa markasının domates salçası da indirimde. Fiyatı kırk üç lira doksan kuruştan otuz bir lira doksan kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.